Yani, efendim hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Neler söyleyeceksiniz? Çok heyecanla beklenilen bir proje iş.
Valla e, biz de çok heyecanlıyız. Çok sevdiğim iki değerli oyuncu ve yönetmen ve çok iyi bir yapım şirketi. E, can katacağını düşündüğüm yeni, değişik bir şey. Kısa bir dizi. Dört bölümlük. Hem yayına de hem de bize de iyi gelecek bir proje olduğunu düşünüyorum. Hikayeyi biraz biliyorum. Merakla bekliyorum şimdi gelecek. İnşallah.
Efendim inci taneleri diyelim.
Diyelim.
Ses getirdi diyor. Konuşuluyor artık. Hem reytinglerde.
Evet, yani çok güçlü bir iş. Yılmaz abinin e, kalemi ve bütün oyunculuklar çok güçlüydü. Ben de ikinci bölümde dahil oldum. Onlarla olmaktan çok mutluyum. Şimdi biraz az çalışıyorum. Cezaevinden çıkacak benim karakterim inşallah. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Çıkarsa daha çok çalışmak istiyorum. İçinde olmaktan onur duyduğum bir iş.
Çıkınca, çıkınca daha çok sizi göreceğiz herhalde, öyle mi görüyorum?
Umarım, umarım.
Peki dansları, peki dizinin dansları, şarkıları bu kadar çok konuş
Yılmaz abi bilir onu. Ben daha dans etmiyorum, cezaevindeyim. Öpüyorum. <laughs> İyi akşamlar.
konuşulması, gündemde olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E sadece o değil ya, çok derinlikli bir senaryo var. Ee, çok ciddi bir edebiyat da var işin içinde. Dans da var, her şey var işin içinde. Her şey dozunda, hayat kadar olması gerektiği gibi bence.
Peki, teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.